Evet sevgili arkadaşlar, ben Abdullah Kızılay, Diyarbakır Tuhafiyeciler ve Parfümcüler Efendim Esnaf Oda Başkanı olarak e, maalesef tekrar e, daha önce çok e, çekimler yaptık, çok konuda bahsettik. Özellikle Türkiye Terziler, Hazır Giyimciler, Konfeksiyoncular ve değişik meslek gruplarının federasyon seçiminde her dönem skandallar oluyor arkadaşlar. İnternette var, e, bakın özellikle maalesef ben e, Sayın Başkanımıza sahte başkan söylemek zorundayım. Niye diyorum sahte? Zaten son iki bin on yılındaki seçimde bir nevi sahte imzalarla çoğunluğun sağlandığı skandal bir şekilde bu internette, YouTube'da var. Bunun linklerini de değerli arkadaşlarımıza atacağız. Tabii özellikle bilgi kirliliği efendim olmaması için ben Abdullah Kızılay'ın kim olduğunu zaten Allah'a çok şükür e, bellidir ama maalesef seçimi kazanmak için, maalesef bir koltukta efendim kalmak için e, her dönem e, Sayın Sinan Turhan Başkan e, maalesef e, çirkeflik yapıyor. Her dönemde efendim iftiralar atıyor. Hani daha önce de e, bir efendim başkana da bir nevi bir arkadaş e, isim vermek istemiyorum. Bir nevi diyor ki bu adam efendim komünisttir, bu adam solcudur. Bu buranın e, başkanı. O adama güvenmeyin. Ben ise M H P'liyim. Ben efendim yani efendim ülkücüyüm, bana oy verin diye. Daha sonra o diğer arkadaş da, diğer başkan da tabii biraz uyanık. Hemen arıyor e, bir yeri, araştırıyor ki bakıyor ki o solcu e, bir nevi hani e, komünist e, diye hani iddia ettiği başkanın aslında M H P'li olduğu, kendisine C H P'li olduğunu. Aslında biz burada bu tür siyasi şeyleri konuşmamız da yanlış. Ama kendisi maalesef saygısızca, ahlak dışı, insanlık dışı bir nevi iftiralarla yirmi dokuz Haziran iki bin on sekizdeki kongrede Türkiye genelinde gelen e, arkadaşlara karşı Abdullah Kızılay bir efendim terörist, bir P K K'lı falan vesaire efendim cezaevinde çok ağır hakaretler yaptı. Daha önce de aynı e, te terbiyesizlik, saygısızlık yaptı maalesef. Daha önce de biz çektik Sayın Sinan Turhan e, Başkanı maalesef. Daha önce de bir nevi benim e, katıldığım e, şeyde aynı saygısızlık yaptı. Bir nevi efendim kongre vardı. Kongrede geldim bakın arkadaşlar. Burada ben açayım bunu.
Konuşmak istediğini ancak buna izin verilmediğini belirten Diyarbakır Tuhafiyeciler ve Parfümericiler Odası Başkanı Abdullah Kızılay, yanında götürdüğü kamera ile sahte imzaları tespit ettiğini ileri sürdü.
Bak. Bak buraya çeker misin? Evet. Bakın arkadaşlar daha önce de.
Kızılay, aday olduğum halde bana konuşma fırsatı verilmedi. Sahte imzaları anlatmak istedim. Bu sırada hiç alakası olmadığı halde bize karşı ırkçılık atıldı. P K K dışarı diyecek kadar çirkinleştiler. Konuşmamıza izin vermeyip mikrofonları söktüler. Daha sonra Diyarbakır'dan
Yani arkadaşlar bunları ben söylemem bile ben hani efendim utanıyorum. Yani ben şuyum buyum falan yani bu kadar hakaret, bu kadar yani insanın dışı e, hakareti yapan e, Sayın Sinan Turhan ve Diyarbakır'daki Guinness Rekorlar kitabında Giren sahte imzada uzman Ramazan Ayata tabi aynı ekipte, bu e, profesyonel ekip maalesef el ele e, yıllarca bakın mezarlıkta adam ölmüş.
Bizi burada açıklama yapmaya mecbur ettiler.
E, burada oturacağım bak. Bak bak.
Yani bizi burada Sayın Memur Masum Bey'in yanında açıklama mecbur bırakıldı burada.
Bak bak mezarlıkta açayım ben. Burada oturacağım. Hı. Bak. Bak.
Neden bunu seçtik?
Bak.
Şimdi Diyarbakır'da
Evet. O da bir kere geçmişte bu sahtekarlık.
iki bin iki yılında tuhafiye ve parfümeri
Evet. Evet. Bir, bir durduralım. Durduralım. Evet sevgili arkadaşlar, özellikle özellikle federasyona bağlı arkadaşlar lütfen iyi izlesinler lütfen. Olur yani her odada, her ilde ufak tefek eksikler, ufak tefek e, sıkıntılar, ufak tefek sahtekarlık olabilir ama bu kadar rekor bir sahtekarlık maalesef Abdullah Kızılay çok karşılaşıyor. Tabii Allah'a şükürler olsun. Biz de bunları nasıl Allah-u Teala'nın kamerası varsa biz de bunları görselse kanıtlıyoruz. Şimdi olayın başına gelelim sayın arkadaşlar. Ee, Sinan Turhan'ın yanındaki beni bir nevi farklı bir şekilde beni e, hakaretler bana ediyor da onun yanındaki Ramazan Ayata'nın e, ne kadar profesyonel bir dolandırıcı olduğu belgelerde kayıtlı. Diyarbakır'da kim olduğunu herkes biliyor. Her zaman onunla birlikte işbirliği yaparak usulü efendim örtbas ediyor. Bakın geçmişteki odada ilgili bak.
e, sahte değil. Yani biz bu kimliği daha önce çektik.
Rekor bak.
Bak, kimlikte Türkiye e, Cumhuriyeti yazıyor.
Bizim olay yıllarca baş. Bak.
Tengiz Ahmet.
Bak.
Biz daha önce bu kimliği de ibraz ettik. Ahmet Bey de e,
Bak.
Notere gidip imza da attık. Ama yine daha ne yapalım? Yapacağımız budur. Başka bir şey yapamayız ki yani.
Yani o kadar insanı mağdur ettiler. Sahte imzalarla ölüler adına arkadaşlar mezarlıklarda falan geziyoruz. Bakın mezarlıkta az önce konuş bak arkadaşlar bakın.
Ve Diyarbakır Tuhafiye Parfümeri Odası'nda İsmail Sevik burada sahte imza belirtmiş. Yani buna benzer çok kişi var. Yani burada bu Diyarbakır Tuhafiye ve Parfümeri Odası'ndaki evraklarda yani yaklaşık tahminimce sekiz kişi var burada yani ölü.
Sahte imzalarla bir kere odada bak. Yani her her mezarlığı ben geziyorum. Kaç kişi var, e, kim sahte imza atmış. Yani bir nevi ben yıllarca buna uğraştım. Maalesef maalesef.
Gelen diğer oda başkanları ile beraber kongre salonunu terk ettik. Dışarı çıktıktan sonra tekrar içeri gelerek sahte imzaları tespit etmeye çalıştım.
Bakın. Ankara'daki kongrede
Çok sayıda delege sahte imza attıklarını itiraf etti. Konunun peşini bırakmayacağız. Kongrenin iptali için
kongre iptal olmuştu aslında arkadaşlar. Ee, hani geçmişte ve hep sahtekarla karşı karşıya kaldım. Artık ne yapacağım? Bakın arkadan çektim. Bak.
Arabayla ben senin yanına gelmedim mi?
Bak bak orada.
Sadece, sadece
Yani arkadaşlar gerçekten hani ben e, bir nevi artık ne diyeceğimi şaşırdım.
Şu anda gördüğünüz gibi.
Hani yani bu daha önceki e, videolar var internette, herkes izlesin. Bir de en önemlisi sahte imzalar gibi de dünyanın e, bak
İmzanın dışında Habersiz bir yönetim. Yani kısacası birkaç defa yere atılıyor.
Yani bir nevi arkadaşlar benim e, uçak olayım da benim e, hatta görevini kitap kullanan, çünkü benim S I A'la birebir sıkıntım var. S I A'dan ajan teklifi aldım, reddettim. Bundan dolayı arkadaşlar bir nevi S I A'nın da her tarafta olduğunu biliyorum. Maalesef olayın içinde farklı şeyler de var. Beni belki yanlış tanıtıyorlar. Sizlerden ricam arkadaşlar Abdullah Kızılay kim olduğunu iyice siz de araştırın ve önemlisi bugün esnafların kendi sorunu var. Bugün efendim odaların sorunları var. Hani bir nevi kendi koltuğumu alayım diye böyle iftira karşı tarafa efendim atarak da hoş bir şey değil. Ee, hani fazla uzatmak istemiyorum. Bakın arkadaşlar, bak bu arkadaşımızın
Şu anda öğrendiğimden bu yana şoktayım.
evet. Kardeşi intihar etmiş, ölmüş, sahte imzasını atmışlar.
Ve ne diyeceğimi artık yani zorlukla şu anda konuşuyorum.
Sinan Turhan ekibi. Bak.
Yani ne diyeceğim, ne demeli bu? Kepazelik mi demeli, rezalet mi demeli?
Bak.
Yani insan onurunu zedeleyici, yani bilmiyorum ki artık ne ne diyeceğimi ben de bilmiyorum yani.
Sinan Turhan bakın.
Yani bunun hakkında ne gerekiyorsa yapılmasını.
Yani biz susmuşuz, daha onlar rahat durmuyorlar. Bir nevi bu şahıs kardeşi de doksan beş yılında İstanbul'da atlamış, intihar etmiş. Diyarbakır'daki esnaf odasına sahte imza diriltmiş. Sinan Turhan ve efendim ekibi diyor. Bak burada da yazılmış. doksan beş yılında intihar etti, öldü. Federasyon Başkanı Sinan Turhan e, resmi ayakta diriltti. Bu iki bin altı yılında atılmış. Bakın arkadaşlar iki bin on sekizden on iki yıl önce bunların sahte evraklarla ne işlem yaptığını tabi yargı makamında kendi efendim aklamasını biliyorlar. Kongresine, kongreye Abdullah Kızılay korkup Abdullah Kızılay efendim tutmasını biliyorlar. Bakın beni bir nevi e, zaten araştırılıyor. E, bunu avukat arkadaş da savcılığa veriyoruz. Abdullah Kızılay kongreye efendim gelmemesi için elinden gelen her şeyi yaptı. Herhangi bir suçum yok. Yarın e, Ankara Cumhuriyet Savcılığı'nda suçunda bulunacağım. Neden tutuldum? Neden kongre saatine kadar ben tutuldum? Bu konuda da biz gereken açıklama yaparız. Bir de ayrıca bana yaptığı hakaretten dolayı da. Yani arkadaşlar bakın daha önce elli kişi adına sahte imza atmıştı. Bakın burada itiraf ediyor arkadaşımız.
Abimiz elli tane sahte imza attığını e, iddia eden, e, itiraf eden abimiz daha önce altı Haziran iki bin onunda biz çekim yapmıştık Sayın abimizle.
Bak. Daha önce aslında iki bin on yılında o kongre iptal olması lazım.
Dost olduk. Evet.
Bak.
Bizi bulmaya gelmişti sözde bazı kişilerin çıkmasıyla. Biz şu anda efendim e, dost olduk. Siz tanıyabiliyor musunuz efendim? Hangi oda? Kırşehir Ayakkabı Cemiyeti. Kırşehir. Evet, biz de Diyarbakır'dan Abdullah Kızılay abimize e, dost olduk. Yani biz seksen bir ile biriz. Kardeşiz. Saygılar sunuyoruz.
Yani biz her zaman kardeşlik mesajları veriyoruz. Türkiye genelinde çok bizi bilen, tanıyan arkadaşlar var zaten. Hani illa da anlatmaya efendim gerek yok aslında. Yani bir nevi e, sahte başkan dediğimiz az önce arkadaşımız itiraf etti. Daha önce elli tane imza attı. O kongre zaten e, iptal oluyordu. Maalesef e, bir nevi kendi aklayarak e, Sinan Turhan başkanımız kendi akladı. Biz de zaten internette değişik e, videolar var. Hatta e, sahte imzalar hayır dünyanın en güzel imza atan e, yarışması olarak da biz çalışma yapmıştık.
Sahte imza hayır, gerçek imza
Evet. Siz hiç sahte imza attınız mı?
Yani ben bu konuya geçip çok e, girmek e, efendim istemiyorum. Bir nevi Sayın Başkan'ın bir nevi yaptığı ortada özellikle e, Türkiye geneli öğleden benim e, sen e,
Turan denilen şahıs nasıl öbür dünyada can verecek? Çok merak ediyoruz.
nasıl can verecek abi? Mutlaka hepimizin de mutlaka hesap vereceği bir yer var arkadaşlar. Ben iki yıldır Ankara'dayım. Ankara'ya geldim, gittim, yaptığı e, saygısızlığa rağmen büyüğümüzdür. Elini ben öpeyim diye yine ben federasyona gittim. Federasyona gittim, hatta parfüm e, hani oda spreyi götürdüm. Sekreter efendim yani Hülya ablamız bile e, bu spreyin içinde herhangi bir sinek ilacı zehir olmasın bile. Bakışa bak ya, iki yıldır buradayım gelmiyor. Oraya biz misafir olarak gittik. Benim federasyonumdur. Sevse sevmezse o benim federasyonumdur. Ben resmi çekerim yine giderim. O ayrı mesele. Şimdi yaptığı saygısı kongredeki arkadaşların içinde yaptığı saygısı efendim kabul edilemez. Benim asker oğlum, benim asker oğlum efendim vatan görevi yapıyor. Kendisinin haberi yoktu. Kendisi askeriden izin alıp neredeyse kendisi geliyordu. Yani sen nasıl benim babama yani bu hakikate sen bulunursun? Özellikle hani tabi bilen bilen biliyor da Sinan Turhan'ı bilmeyen arkadaşlar tabi etkilediler. Maalesef o seçimde de o skandal oldu. Oysa ki o efendim kongrede bulunan e, e, Mevlüt Başkan, e, İzmir'deki başkanımız, Adıyaman'daki Mustafa Sılman Başkanımız, e, oradaki e, birçok başkanımız zaten efendim Halim Başkanımız Esra bile çoğu biliyor. Halim Başkan o e, çıkışıyla bile belki ters bir reaksiyon oldu. Tabi maalesef anlamayan kongre üyesi arkadaşlar olduğu için Sinan Turhan yine yaptığı taktikle bu seçimi kazandığını zannetse de e, ne kadar planı olsa da efendim Allah-u Teala mutlaka e, planı var. İnşallah e, hem e, savcılığa suç duyurusunda bulunacağım. Bir kere zaten iki bin on yılından beri usulsüzce o koltukta oturuyor. iki bin on yılında kanıtı olan bazı özel videoları, bazı özel e, belgeleri ben yayınlayacağım. Ve diyoruz ki arkadaşlar e, bir nevi yasal mercide başvuracağız. Ve ayrıca arkadaşlar Türkiye'deki kongre üyelerine de ben efendim sesleniyorum. Yani olay bireysel değil. Maalesef bu efendim utanç verici olaya biz kesinlikle kabul etmiyoruz. Türkiye'nin seksen bir ile biriz. Benim bugün misafirim geliyor. İzmir'deki Mehmet Başkan'a gönderiyorum, sağ olsun ilgileniyor. Misafirim geliyor. Daha önce efendim Ömer Başkan diye abimiz Samsun'da başkan bile değil ilgileniyor. Kendisinin bir tane polis sandıkının bir işi oluyor. Diyarbakır'da ilgileniyor. Benim oğlum askerdir. Efendim Amasya'ya gidiyor. Esnaf Oda Başkanı ilgileniyor. Ya biz mecbur mecburuz. Zaten federasyon işe yaramıyor. Zaten odaların imkanı yok. En azından insan olalım. Türkiye genelindeki bir dostluk, bir kardeşlik kurmaya çalışalım. İki yıldır ben Ankara'dayım. Ben buradayım arkadaşlar. Herkesleri bekliyorum. Ee, kusura bakmayın. Benim de bir hatam olmuşsa herkesin fikir düşüncesi farklı olabilir. Lütfen birbirimize karşı saygılı olalım ve bu kongrenin de kesinlikle yeniden olacak imzalarla e, yasal çerçevede e, imza e, çoğunluğu olan kongre çağıracağız ve umarız ki tek listeyle umarız ki bu haksızlığa karşı da bir, bir nevi bir tepkimizi göstereceğiz. Abdullah Kızılay, Diyarbakır Tuhafiye ve Parfümcü Efendim Esnaf Oda Başkanı olarak bakın arkadaşlar burada kim şeyimiz de var.
İnanın arkadaşlar, yanlış anlamayın. Bazı kişiler benim bu kartımda Türk bayrağı oldu diye bazıları da eleştiri bulunan da var tabii. Şimdi arkadaşlar biz bu ülkede eşit bir şekilde, adaletli bir şekilde yaşamaya mecburuz. Kim benim yerimde olsa belki ne yapar? O uçak olayı bir kere araştırılsın, ne olduğunu öğrensinler, bir kere efendim utansınlar. Uçak olayından önce de on beş Şubat kim yaptıydı? Devletin savcısını, sahte evraklara işlem yapan kişileri de Sinan Turhan ve ekibi yargı makamında çok efendim etkiliydi. Adamları var. Hepsini ortaya çıkaracağız. Ben bizzat beni cezaevine sokmaya sebep olan olmuştur. Ve Sayın Savcımız diyor ki bu olayda bir durum var, senin bir ceza mezan yok. Uçak olayda tutuklama olmadı. Ben kendimi zorla tutuklattım. Can, can efendim güvenliğim yoktu. Bir oyunu bozdum. O yüzden biz bu videoyu paylaşıyoruz. Lütfen arkadaşlar özellikle e, biz efendim e, on altı kongre için imza toplayacağız. Abdullah Kızılay sizin emrinizdedir, sizin kardeşinizdir. Ankara'da sizin emrinizdedir efendim. Allah'a efendim emanet olun sevgiler efendim.